Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarımla yine oynayacağız.
Birlikte Roblox videosu çekiyoruz.
Ama Roblox. Hadi başlayalım. Kaçış koşu kafası oynayacağız.
Arkadaşlar.
Gelin.
Arkadaşlar. Bugün Roblox videosu çekiyoruz.
Efe gelsene.
Arkadaşlar ben yayıyorum.
Geliyorum.
Ben de yani.
Gel.
Neredesiniz?
Oralet. Emir bir yere gitmeme.
Ve çok eğlenceliymiş.
Biz denemeyeceğiz.
Emir nereye gidiyorsun?
Oynayınca çok eğlenceli oluyor. Yani oynamanızı tercih ederim.
Lan ha ha diyor.
Efe gelirsin. Herkes kendi yol. Arkadaşlar kafanın üstüne basabiliyorsunuz ama kafanın...
Arkadaşlar bu videoyu beğenin ya. Arkadaşlar bu videoyu beğenin.
Emir sabaha kadar konuşacağım mı?
Işın kılıcı almam yok mu benim?
Kafanın üstüne basabiliyorsunuz ama kafanın yüzüne değmeyin.
Işın kılıcı alacağım ben böyle.
Ne?
<laughs>
Alıyor mu gerçekten? Oğlum dört yüz Robux.
Dedim ya Robux'um var.
Biliyoruz da o kadar abartma yani. Efe, herkes kendi başına gitsin, oyunun sonunda buluşuruz.
Tamam.
Mesela ben böyle bir yere geldim bak. Ben böyle bir yere geldim. Dur şimdi böyle bir yere geldim.
Lan adamlar burada toplantı yapıyor galiba.
Metin bak.
Öldüm ya. Bekleyin geliyorum.
Ben de
Ya Emir orayı ben biliyorum ki ben bu oyunu kaç kez bitirdim. Oğlum ok işaretini görmüyor musun? Oradan git diyor.
Öldüm. Ölüyormuşuz.
ne sandım ya?
Eee.
Hep geçit var.
Ha. Gizli geçit yok ha.
Var.
Beni bekleyin.
Nerede biliyor musun? Ben biliyorum.
Beni bekleyin. Beni bekleyin, geliyorum.
Lan adamın yüzüne değdiniz.
Oğlum dört tane kafa ka, dört tane kafa kovalıyor. Sağ taraf diyor ya. Gerçekten sağ tarafta gizli yer var.
Lan, lan boşluk varmış.
Evet, küçük boşluk var orada duvarın kenarında.
Merdiven.
Hadi bekliyorum arkadaşlar. Emir o ok işareti diyor ya, oraya girmeyeceğim bak. Hani hemen sağında duvar var. Oranın kenarında boşluk var.
Merdivende boşluk var.
Küçük bir boşluk var. Bak.
Ve bitti.
Kolaysa beni anladım. Hop.
Bitti, ben aşama ikideyim.
Oha Efe bitirme. Emir'i bekliyoruz.
Evet.
Tamam ben de bekliyorum. Emir'i aşama ikinin önünde. Geleyim.
Ben kanka kanat alacağım.
Alma oğlum.
Geliyorum bekleyin.
Hiçbir işe yaramıyor.
Geliyorum.
Efe yalan, uçmuyorsun ki süs.
Boşver.
Efe paranı harcama.
Hasar altmış lan roket fırlatıcı.
Ya zıpladım mı?
Kaç olmuş? Beş.
Metan zıpladım, öldüm.
Efe sen aşama ikiye mi geçtin?
Kafasını
Evet.
Kanka bizi niye beklemedin? Aynı anda geçmemiz gerekiyor aynı sunucuya girmek için.
Yok.
Dur bir, belki aynı sunucuya gireriz.
Kanka arkadaşın oradaysa kanka sen o sunucu Ü'ye giriyorum zaten.
Of ya, sıkıştım. Kenara sıkıştım.
Hayır, oyunun başını...
O yüzden öldüm.
Ben, arkadaşlar ben bir Emir'e yardım edeyim ya.
Bekleyin geliyorum.
Kolay.
Çok az kaldı. Uy!
Oha, dev kafanın üstüne çıktın. Efe.
Tamam ben bir ben bir mesela çok
Metehan.
Ha.
Gel. Bak geldim.
E gofret var mı?
Ya kanka. Bak sağ tarafına bir baksan, ekranını çevir. Bak.
Çevirdim. Ben anladım tamam.
Bak.
Anladım gördüm.
Kimler aşama ikide?
Bekleyin geldim.
Oğlum öldüm. Tamam ben zaten checkpoint al- Oğlum buradaki checkpoint almışım yanlışlıkla.
Ben de aldım.
İlerideki checkpoint almıştım ama.
Lan
Dikkat edin.
Hayır.
lan
Öldüm ya.
lan aşama ikide bitti.
Öldüm ya, hayır ya. Çok büyüklerdi. Geliyorum. Hop. Yuh, hepiniz almayın ya.
Lan
Hop.
Emir.
aşama ikinin sonunda
Oğlum kafalarının üstüne basabiliyorsun ki.
ve, ve ben neden tavanda doğdum lan?
Basıyorum. Hepsi de geliyor.
Lan ben öldüm, tavanda doğdum.
Ay Efe yandın. Na Ola bozuk, bir daha inemiyorsun.
Düştüm. Kim demiş?
Geçti.
Şu anda sunucunun altındayım.
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım, bunlara bitirttireyim. Arkadaşlar ikinci aşamaya geçtik.
Lan.
Ya inşallah tavanda doğmam. Lan oyun bozuldu. İşimiz zor.
Evet.
Lan trole girdim ya. Trollendim. Ya doğunca otomatikman direkt ölüyor bir daha. Aynı serverda mısınız siz Emir'le?
Arkadaşlar ne olur bu videoyu beğenin, abone olun.
Ya bir geçemedim. Zormuş.
Harbiden.
Ve ve
Ya oğlum deliğe girmiyor.
bitti.
Aynı anda gireceğiz ha diğer aşamaya.
Aşama diyor.
Nasıl ya? Dur ben.
Bu sefer trollenmeyeceğim.
Duvarda öldüm. Duvarda öldüm. Ödüm patladı lan.
Oğlum kafa yanında değilim kafanın ama yine de ölüyorum.
Kaç kaç kaç. Ben de.
O kendi kendine oluyor. Aşama patrona ışınlanmam yok mu?
Geçtim.
Şu an işim çok zor.
Lan sen...
Tek aldım ikinci, üçüncü, yani.
Aşama şeyin önündeyim. Aynı anda girelim. Bir. Durun Emir'i bekleyin.
Bekle, benden gelmedi.
Emir. Emir'i bekleyin. Durun.
Benden gelmedi.
Arkadaşlarım yok arkadaşlar. Oğlum bu üç kafalı şey nasıl buraya geldi?
Oğlum adamlar min olmuş. Lan geçtim.
What? What?
Geçtim ben orayı.
Oğlum üç kafalı nasıl buraya gelmiş?
Ödüm patladı. Bir anda öldü kafa.
Uzun yoldan giderim.
Lan kaslı kafa.
Ha evet, kaslı kafa. Oğlum ne ara Efe oraya geldin oğlum sen?
Ben bilgisayarda oynadığım için biraz hızlı gidiyorum. Kas.
Benim yedi yüz doksan dokuz param var.
Kas. Ne?
yedi yüz doksan dokuz param.
Ay! Ay!
Efe sen nasıl geçtin? Anlamadım ben.
Oğlum zıplaya zıplaya geç.
La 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 la.
Full kanka basılı tut zıplamayı.
Efe sen bitirdin mi?
Şu an bitirdi bitireceğim ben.
Ha zıp, zıplaya zıplaya mı?
Efe ben rengarenk yerdeyim.
Tamam.
O rengarenk yer var ya.
Aa ben de oradayım.
Orayı geçtim. Oradan sonra oradan sonrası rastgele.
Ben geçtim orayı.
Aa.
Lan oğlum çok zor o rengarenkten sonra ya.
Efe orayı bitirdikten sonra bak. Hani sağ in böyle portal gibi bir şey var sağda.
Bitti kanka.
Bak Efe orada bekle. Bak burada portal gibi bir şey var bak. Bak tam şurada. Sağ tarafta olacak. Zıp.
Git.
Havada mı? Havada mısın?
Üç kafalı var. Üç kafalı.
Evet arkadaşlar Efe ile aynı haritadayız. O kafa maskesi almış. Uy, Efe'nin dudakları bir harika. Neyse gel Efe biz gidelim, Emir gelir.
Gittim odalatım oldu.
Mete
Emir çok geride kaldı arkadaşlar.
Görüşürüz.
Efe gel.
Ben kapatıyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
E arkadaşlar Emir gidiyor. Allah rahmet eylesin diyelim.
O ne?
Biz Efe ile burayı tekleriz ha. Ben geçtim o parkuru.
Lan ikide bir fazla zıpla. Ölüyorum. Lan fazla zıplıyorum.
Efe bekliyorum.
Gel. He kanka dudaklarım güzel mi? Lan o ne? O küçücük yere yakıştı mı o ya? Ben sağdan gidiyorum.
Ortadan git, orada da var.
Sağda yok. Sağda yok kanka.
Efe dikkat et, sağa gel. Son anda ha. Bak burada ya Allah diyorsun gidiyorsun. Lan.
Lan oğlum tam da ka- karşıma kafa çıktı ya, öpüştük.
Geçtim ben orayı. Ve ben orayı bekliyorum seni. Burada da bir parkur var.
Bekle beni.
Bekliyorum.
Geldim.
Ve benim maskem neden gitti?
Efe bak buradan gidiyoruz.
Maskem,
Efe buradan gidiyor. Son anda ha.
mas, maskem gitti benim.
Evet oğlum alma onları ya. Kanat da gidiyor öyle. Ben o yüzden alma diyorum. Zaten bir işe yaramıyor. Benim sekiz yüz dokuz param var.
Bitti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Aha. Gel. Ay bura çok zor ya. Beni takip et Efe.
Lan bu ne kafa?
Kız oldular. Ay ben çok güzelim ya. Efe nereye gidiyorsun? Yanlış yol. Gel Efe.
Oh. Son anda kurtuldum.
Geliyorum dur. Doğru yoldan gittin Efe.
Aa.
Uy, Celal video çekiyoruz ha. Kaçış koşu kafasını bitiriyoruz. Celal kaçış koşu kafasında gizli bir yer var ha.
Neresi?
Boş ver sonra anlatırım.
Lan adam mı? Dudak dudak.
Celal sen biraz kaçış koşu kafasında takıl. Belki bizle buluşursun. Biz camlı yerdeyiz. Video çekiyoruz.
Hangi cam?
Arkadaşlar izliyor bizi.
Lan! Şu anda kanka kafasındayım. Bekle. Bir şey diyeceğim.
He.
Şu anda ben köprüden geçiyorum. Köprüden geçtim.
Bir çocuğun o kadar yavaş ki interneti. O, Efe beni bekle.
Evet.
Neredesin oğlum sen?
Anne lütfen. Şu an
Ne oldu Efe?
lazer var.
Beni bekle kanka.
Bir dakika.
<coughs>
Bekle. Mete. Kurt.
Oğlum!
<laughs> Gördüm Efe. Bir deyince üç, iki, bir.
Aşama aynı sonucu olsun. Ay!
Efe öyle bir ses vardı ki sende. Ay şuradan gidiyoruz.
İnşallah korkmayız.
La! Ben rastgele gidiyorum vallahi. Ok işareti çıktı karşıma.
Ben de rastgele gidiyorum. Adamlar yol bırakmamış. Keşke ışık olsa burada var ya, çok kolay olur.
Aa, futbol topu var herhalde ha. Gelsene.
Şu an ben gizli yerlerden geçiyorum. Ok işareti var.
Ben bitirdim Efe.
Nerede?
Efe ben bitirdim, bekliyorum seni.
Neredesin?
Aşama yedinin önünde. Kapının önünde bekliyorum. Aynı anda girelim.
Aa, futbol topları var.
Evet arkadaşlar, Mario.
Oğlum burası çok zor.
Oğlum bura çok zor ya. Oğlum değmeden ölüyorum ya.
Lan bana çektin onu.
Ya değmeden ölüyoruz. Baksana değil mi? Değmeden ölüyorsun.
Hem lan bunlar ne izlemiş?
Oğlum bu kafalar kimin kafası acaba?
Lan şu anda ekranı kırasım geliyor.
Ha, geçtim.
Geçtim.
Checkpoint aldım ben.
Ben de checkpoint aldım.
Neredesin sen?
Nereden çıkıyorum?
Zıplayan kafayı geçtin mi?
Şu an basamaklardan çıkıyorum ben. Of. Lan.
Efe iki kaf iki kafalı üst üsteyse kendine doğru çekeceksin önce. Sonra bir anda üstünden atlayacaksın.
Lan aynı yerde ölüyorum ben.
Mert ne yapıyor biliyor musun? Oturma yerinde odasında oturuyor.
Uy!
O iki kafanın üstünden atladım.
Efe, zıplayan kafa kafa var bir tane ileride de, zıplayan kafanın gücünden yardım alarak geçmeye çalışacağım.
Ben oradaydım zaten.
Hayır, bir ileride de var. O zıplıyor ya.
Ha.
Bayağı yükseğe zıplıyor. Onun kafasına çıkıyorsun. O seni uzaya gönderiyor. Sen de karşıya geçiyorsun.
Lan. Nasıl gel?
Bitiriyorum ben.
Şimdi geliyorum.
Zıplayamadım ya.
Oy. Oğlum gıcık oldum. Of.
Bekliyorum sekiz yüz kırk dokuz parayla.
Şu anda Lan hayır, ikide bir aynı yere düşüyorum ben ya. Hayır ben senin gibi oyunum.
Bekliyorum.
Ha? Sen
Arkadaşlar bir haritayı videoya çekmeyi unuttuk. Videoyu durdurduk da bir haritayı unuttuk. Durdurulu kalmış.
şu anda ben şu anda ben haritanın kanka yarısına kadar gelmişimdir. Lan bir anda siliniyor onlar, troll.
Bakayım. Efe, az önceki karlı haritayı çekmeyi unutmuşuz.
Sen kanka şu anda neredesin?
Sen yoksun ki.
Başka sunucu mu?
Evet. Arkadaşlar biz burada bitirelim bence ya. Biz sıkıldım.
Tamam.
Biz burada bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.